Gözüküyor değil mi? Çünkü demir. Hani bu ayağına düşse zedeler, bu çok rahat kırar ayağını.
Selam. Bu videoda kilo vermek, sıkılaşmak isteyen gariban insanların düştüğü bir tuzağı inceleyeceğim. Ve bu tuzağın karşısında daha uzun yoldan daha meşakkatli ama yüzde yüz sonuç alabileceğiniz bir diğer yolu. Şimdi diyeceksiniz cidden buna para <laughs> verdim mi? Vallahi verdim, bir merak ettim yani. Çünkü gerçekten insanlar buna inanıp bunun işe yarayacağını düşünüp gerçekten bunu satın alıyorlar.
Kumandası mı bunun? Pil var mı? Şöyle burayı çek. Bu şekilde. Ha. Işık yandı. Nereye takacağız bunu? Şu kumandaların arkasında iki tane şöyle giriş var. Bunu böyle takıyorsunuz. Şu an takılı. Açtık. Mesela buraya sarıyorum. üçe geçti.
Bu ne?
Bu da daha büyük, e, büyük kaslar için. Bunu da açalım. Sen gel bir.
Abicim beni bir bırak!
Şöyle. Evet, hoşuna gitmedi.
Evet, tahmin ettiğimden çok daha boş bir şey çıktı. Ben de bu süreci keyifli hale getirmek istedim. Kumandaları çıkardım ve uzaya fırlattım.
Çekeyim mi?
Pil vardır onda belki de.
Buna vuramadım. Pil mi var?
Pil mi var? Ne bileyim ben.
Evet. Sen orada dur. Dur bak. Uh. Evet, kendi spor salonumu kurdum. Şimdi bunun tanıtımını yapacağım. Ee, değişik argümanlar var. İşte o paraya üç sene spor salonuna giderim. Ben de bu parayı vermeyerek hayatım boyunca gitmeyeceğim. Zaten kendim spor salonuna para vermiyordum. Hani ona bakılırsa bunları da hiç almamam lazımdı. Ee, tabii bu sadece bir Homegym değil. Başka amaçlarım da var. Onu da anlatacağım hepsini. Ee, şöyle başlayalım şuradan.
Evet, bumper plakalar. sekiz tane yirmi kilo, iki tane on kilo, iki tane yirmi beş kilo slim powerlifting plakası. Şunu şöyle göstereyim. Şöyle demir. Bak, en kalitelisi bu fakat bu biraz tehlikeli. Ee, çünkü demir. Hani bu ayağına düşse zedeler, bu çok rahat kırar ayağını bir yerini. Biraz tehlikeli. Ama çok ince ve bilmiyorum, benim daha çok hoşuma gidiyor. Ben çıkmıyorum. Kendi paramla aldım. Minik bir indirim vardı tabii ama kendi paramla aldım. Hani böyle direkt şey değil. Onu da söyleyeyim. Demirin sesine dikkat. Yani plakalar, on iki tane plakam var, iki yüz elli kilo plakam var. Barla beraber iki yüz yetmiş kilo. Şimdilik yeterli. Ee, altı bin lira falan yaklaşık. altı bin liradan biraz fazla da olabilir. Sissy Squat, bunu biliyorsunuz zaten. Bu uygun bin lira. Ee, uygun bir fiyatı var. Çok iyi bir mekanizma. Direkt quadlara vuruyor. Kalçaya hiç vurmuyor. Normal squat gibi değil zaten. Şöyle ben araştırdım bunu YouTube'dan. Bunu böyle normal çömelir gibi yaparsanız yanlış. Arkaya kendinizi bırakır gibi, intihar eder gibi şöyle. Şimdi ısınmadım, yapmayayım da. Quad için çok iyi. Bilek sargıları Muhammed Kodalak sponsorluğu. Hardline'a da teşekkürler. Buradan gainer'lar, whey'ler. Buraya koydum dekoratif olsun diye, hem de canım çekerse içeyim diye. Sizlere de veriyoruz zaten. Daha iki gün önce iki tane kargo gönderdim. Bunlar e, forearm, bilek güreşi, el yayımız, Tuğra Bozan el yayı. Sonra işte grip ekipmanları. Şunlar, bunları tanıtmıştık zaten. Plakaları buraya koyuyorsunuz. Hiçbir zaman değişmez. Magnezyum. YouTube plaketi sıfır dolar. Katana ücretsiz. Beyzbol sopası on T L. Ee, strapler. Straplerde Strongman strap'i biraz farklı. Şu şekil takıp bir daha şurada bar oluyor. Şöyle geçiriyorsun.
Roller var. Yıllar önce Decathlon, Decathlon'dan seksen T L'ye almıştım. Şimdi yüz elli falan olmuştur herhalde. Dirseklikler. Eski, eski kemerim. Bunu da ücretsiz aldım. Ee, çok sağlam. Belki bunu da birine verebiliriz artık. Şey de oldu. Yeni kemer. Gymholixe. Şu an bin yüz T L galiba. Ee, geçmiş yıllarda altı yüzdü, sekiz yüzdü. Şu an bin yüz. Birkaç ay sonra bin beş yüz olabilir. Ee, artıyor. Şimdi herkes çok pahalı. Ee, para sende, parayı bulmuşsun. İşte gariban edebiyat olacak ama
Ben on beş yıl önce şöyle söyleyeyim, cep telefonum yoktu.
ülkede şu an yani ucuz bir şey yok. Ki bunlar da mecbur yani bu fiyatta olmak zorunda. O yüzden çok yapacak bir şey yok.
Türkiye zenginleştikçe teknoloji gelişti.
Başka? Yani bar var. İşte alalım. Bar da siyah geldi. Ki bu bilmiyordum, biraz sürpriz oldu. Çok güzel bir bar. Boya değil galiba. Döküm siyah. Harika estetik oldu. Her şeyi zaten kafesi mafesi ben her şeyi siyah istedim. Mükemmel oldu o açıdan. Şurada barfix çekiyoruz. Dips eklentim yok. Tam şuraya dips eklentisi koyuluyor. Sonra burada e, triceps çalışabiliyorsunuz. Lat pull down yapabiliyorsunuz. Bütün spor salonunda yapabildiğiniz bütün hareketleri, bütün makineleri burada yapabiliyorsunuz. Makaralı sistem kuruluyor. Zaten makaralı sistem kurulunca triceps de yaparsın. Yan omuz da yaparsın. Sırt da çalışırsın. Ya tonla egzersiz var. O makaralı sistem şu an burada değil. Onu alınca tekrar bir güncelleme yaparız. Güvenlik kolu yok. Güvenlik kolu da e, fabrikadan çıkmamış. Boyası eksikmiş galiba. Onlar gelecek zaten. Şu an yüz on kilo var. Bir deneyeyim. Şuradan alsana. Oh, yoruldum. Başka ne var, ne anlatabiliriz? Bu salona da siyah Jackson gitar giderdi. En önemli nokta şuraya gelelim. Bu ilk ağırlık kaldırmaya başladığımda satın aldığım dumbbell. Çok dandik bir A V M'den almıştım. Oradaki adam ben bile on kilo ile çalışıyorum, sekiz kilo sana fazla gelmez mi demişti. Yaşım küçüktü. Fazla gelmezmiş. Uh. Bunları da hiç eskitmeden güzelce kullanıyorum. Baş köşeye koydum.
Böyle yani bench sehpası. Özellikle bunu da çok beğendim. Çok sert. E, çoğu salondaki bench sehpaları leş gibi. Yumuşak yani yatağa yatar gibi çok rahat. Sert olması çok önemli. Özellikle powerlifting bench'inde sert bir zemine yattığında sırt kaslarını daha iyi sıkabiliyorsun. Taş gibi. Bunu da çok beğendim. Kafes zaten başlı başına mükemmel oldu. Full siyah. Abuk subuk böyle kırmızı sarı. Uf, renkler olmadı. Kurulumu da basit. Çok e, uzun sürmüyor. İlk kurduğunuzda belki bir uzun sürer ama şu an her şeyi biliyoruz, farkındayız. Heh, en önemlisi şu. Bu da testo kimyasal formül, organik kimyadaki. Küçük bir yazım hatası var, o kadar olur. Ee, oradan ben bir çizik atarım, o yaparım. Şunu, ondan bir şey olmaz. Normalde aslında ben sadece bunu istemiştim. Herhalde mailde tam derdimi anlatamamışım ama sorun değil. Bu çok ağır. Bunu takmak çok zor. Ee, bunlar hafif içi boş zaten. Bu şekilde toplam maliyet, kafes ne kadardı? Kafes sanırım altı bin T L'ydi. Bar bin beş yüz T L, yedi buçuk. Plakalar altı, on üç, kemer bin on dört. Onlara para vermedim. Ee, işte düz hesap on bin lira diyelim. on bin liraya ömürlük spor salonu. Ki gene spor salonuna giderim. Zaten normalde gidiyorum fakat ücret vermiyordum. Almıyorlardı. Gene yolum düşer ama şu anki ortamım çok iyi. Dışarı mı çıkacağım? Gel. Bu şekilde e, burada da hali hazırda devam eden özel dersleri e, vereceğim. Açıklamaya koyarım nasıl yapabileceğinizi. Ücretsiz e, Beypazarı maden suyu, ücretsiz su e, hizmeti var. Almak isteyenler burada beraber benimle antrenman yapabilir ki çok eğlenceli, müthiş, keyifli olacağını düşünüyorum. Benle antrenman yapmanın e, hani motivasyon vermem de çok daha iyisini verebilirim. Bir insana benle antrenman yapanlar bunu bilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Son set var.